Sevgili dostlar hoş geldiniz. Fenerbahçe ilk yarıda yine üstünlüğü ele alamadı bölüm oynadı. Ee, hücumda da çok iyi bir oyun oynadığını düşünmüyorum. Pozisyonlar buldu. Ama ben daha çok aslında fiziksel olarak yirmi beşten sonra bir ağırlık koymasıyla alakalı olduğunu düşünüyorum. Yoksa takımca çok üretken, akıyor gibi bir durum yok. Daha çok zaten yerleşik oynadığı için dört beş tane orta denemesinden bir tanesinden bir şey çıktığında pozisyona dönüşüyor ki bir gol beklentisini yine bulmamış bu kadar duruma rağmen. Bir En-Nesyri'nin kafa vuruşu var. Bence onun gol beklentisi yüksektir. Onun dışında Kayserispor çok çok iyi başlayıp beklediğimin çok dışında çok bilinçli, hareketli hücumda, savunmada hareketli bir savunma. Yani orta sahada savunurken Kayserispor net şekilde maçın daha iyi tarafıydı. bir sıfırdan sonra yavaş yavaş savunmaya çekilip o fizikselliğe cevap veremeyip yaslandıktan sonra problem yaşadığını gördük. Ama ben yine Fenerbahçe'nin hücumda ya elindeki malzemenin üretken olduğu kanaatinde değilim. Kaptığı toplarla bir şeyler yapmaya çalışan Fenerbahçe var. E, iki tane kaleyi bulan şut var. E, gol açıkçası Fenerbahçe'nin bulduğu pozisyonlar arasında ilk beşe girmez yani hiç olmayacak bir hata ki Bilal fena bir kaleci değildir. İyi bir kalecidir ama yani rezalet sektirdi yani onu. Sektirmek var, sektirmek yani daha <clears throat> hani sadece o şekilde sektirirsen gol olurdu. Öyle bir e, pozisyon e, gerçekleşti. E, yani gol biraz piyango oldu açıkçası ama onun dışında Dediğim gibi inanılmaz üretken bir baskı yok. Ama yine de devreye bir bir girmek Fenerbahçe adına mühim. Eksiklerini gördüler, hatalarını gördüler. Kayserispor'un sürpriz olarak ne yapabileceğini gördüler. Ve önünde Fenerbahçe'nin bir ikinci yarı var. Ee, bir tane gol bulmaz. Ben Kayserispor'un daha fazla gol atacağı kanaatte değilim. Bu, <laughs> bu arada maç önü oynadığımız bahis geldi. üç on iki miydi? İlk yarı berabere biter üç on iki e, oynamıştık. üç on ikilik bir kupon yapmıştık. O geldi. E, en azından diğer kuponlarımız garanti altına alındı diyebilirim. E, kadroya bir gelelim. Kadroya bir gelelim. E, Skriniar tabii golde hata yaptığı için onu ekstra bir durumu var. E, Livakovic kaleye bulan tek şuttan gol yediği için puanı düşük. Diego Carlos ya artık şimdi şöyle, maçın normal seyrinde çok sırıtıyordu Fenerbahçe. Ama iyice tamamen öne yerleştikten sonra işte hücum oyuncularıyla eşleşirken e, ikili sıkıştırmalar, biraz sertlik, ev sahibi sertliği. E, bunlar da Fenerbahçe işi iyi götürdü. Ben Mert Müldür'ü çok beğendim. Bence maçın en iyisi şu ana kadar. E, savunma tarafında da çok net müdahaleleri var. E, hatta golde de her ne kadar net bir pozisyonu var. Maximin çok kötü çevirdi bu arada. Yani normalde kucağına al. Hatta şeye bak, durdurun Bilal'e top gelirken En-Nesyri kızıyor. Buraya atsana diyor, ne biçim atıyorsun gibi bir el hareketi var. Orada sektirip e, Talisca golü atıyor. E, Mert Müldür'ü çok beğendim. E, Gökhan Sazdağ diyenler var. Haklısınız. Maximin'i e, çoğu pozisyonda çok net bir şekilde durdurdu. E, Ramazan güzel bir gol vuruşu yaptı. E, ki çok uzun süredir bek oynuyor. Aslında hücum kökenli bir oyuncudur ama e, yani çok uzun yıllar oldu artık. yirmi dokuz yaşında ve bayağıdır, yani dört beş yıldır artık sağ bek olarak sağ bek civarlarına takılan bir oyuncu. Zaman zaman bir tık daha önde kullanıldığı oluyor ama bir hücum oyuncusu gibi gitti. E, pozisyonu bitirdi. Tekte bitirdi. E, onu bir söylemem lazım ama onun dışında Kayserispor maçın ikinci yarısını yirmi beş kırk beş gibi geçirirse ben Fenerbahçe'ye yakın olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe iyi oynamasa bile Fenerbahçe'nin hücumda etkili olduğunu düşünmüyorum ama Fenerbahçe baskısını koruduğu sürece yani beş altı tane topu kötü kullanacak. yedincisinde bir pozisyon çıkacak. En-Nesyri de sabaha kadar kaçıracak hali yok. Çünkü gerçekten sabaha kadar kaçırdı. Bir baksana En-Nesyri. Gol beklentisi sıfır otuz dört. E, Kaleyi bulan şut dört şut atmış sıfır otuz dörtten e, hiçbir isabetli değil. E, ceza sahasında yedi kere topla buluşturulmuş. Yani bir santrfora göre bayağı iyi bir sayı bu. Bir devrede. Osimhen maçı, Osimhen maçı bu, bu kadarla falan bitiriyor. Ceza sahasında topla buluşturulma sayısı epey iyi. Ee, yani iki üç tane iyi top atıldı yani. Atılmadı değil. Ee, En-Nesyri'nin kötü bir günü. Ama işte En-Nesyri de böyle bir adam yani. Attığı zaman kral, atamadığı zaman sana defolarını hissettiren bir adam. Ben ikinci yarı Dzeko'nun oyuna gireceğini düşünüyorum. Bir kulübeye bakalım. Oğuz'un girmesi gerekiyor. Ya ama dört iki üç birde işte böyle bir problem var. Yani Fenerbahçe'nin dört iki üç bir oynamasının aşırı bir mantığı yok. Ben olsam Osayi'yi çıkarıp bir tane hücumcu alırım. Osayi Dzeko değişikliği bekleyebilirim mesela. Bir tekrar çıkalım yukarı. Mesela Osayi çıktı. Skriniar, Carlos, Mert yaptın üçlü savunmayı. Fred, Szymański, bunları hiçbir şey değiştirmeden Dzeko'yu öne atıp devam edebilir Fenerbahçe. Zaten Kayserispor'un ha bu arada bir iki tane kontratak olduğu için Mourinho bunu denemeyebilir ama bir noktada işin buna çıkacağını düşünüyorum. Ee, bu tarz bir değişikliğe e, gerek olduğunu düşünüyorum. Karimi'ye çok kızan var. Karimi'nin pozisyonu hariç ben genelde elinden geleni yaptığını düşünüyorum. Ben Karimi'yi o kadar kötü bulmadım. Nazon bayağı kötü. Mesela notu daha iyi gibi gözüküyor. Mesela Baran Ali'ye göre vesaire ama Nazon yanına veremiyor. Çok acayip. Bir de şey yani müsait pozisyonda da çok kötü pas tercihleri yapıyor ya da atamıyor. Mesela buradan buraya atacak karşıya ya kısa düşüyor ya yana gidiyor falan, hiç şey yok yani hani. Ee, basit pasları bile veremeyecek e, durumda. Çok e, performansını beğenmedim. Yani Nazon biraz daha doğru servisler yapabilse Kayseri'nin iki üç hata daha olurdu. Yani Nazon'un pas tercihleri kötü demiş İbrahim Orhan. Ya kötüden ziyade uygulayamıyor yani. Yani tercih değil daha doğrusu. Tercih değil. Uygulama çok kötü yani. Ve ben bu kadar üç tane yani neredeyse bütün toplarda bu uygulaması bu kadar kötü santrfor görmedim. Çok çok yetersiz. E öyle olunca da bu sefer sürekli atak yiyorsun. Sürekli atak yiyorsun. Fenerbahçe'nin iyi atak yapamamasından bağımsız sürekli atak buluyor oluşu. Ya pozisyona yani hücumda kalıyor oluşu diyeyim. Pozisyon demeyeyim. Hücumda kalıyor oluşu. Ee, bence e, Kayserispor'un çok aleyhine. Ben Fenerbahçe'nin ya şu an galibiyete daha kesinlikle daha yakın. İkinci yarı bir Fenerbahçe oyun olarak toparlanır mı? E, Talisca burada kağıt üstünde güzel gözüküyor ama Talisca oyunda komple yok. E, bireysel bir gol attı da demeyeceğim yani biraz kısmet golü. Ama Talisca, En-Nesyri, Saint-Maximin böyle oynuyor. Tadic de bir tane top attı şimdi En-Nesyri yani onu ayrı tutacağım ama yani dört hücumcunun tamamı oyunda yok. Yani e, hakikaten burada Mert ve Fred diyeceğim ben de. Oyun olarak. Fred'e bir baksana. Fred canavar gibi bütün orta sahada çalıştı. Çok ezdi şeyi. Karimi, Ali Baran orta saha, Baran Ali'yi çok ezdi. Bir savunmaya bak.
Ee, beşte üç ikili mücadele. Bir tık daha fazla beklerdim. Biraz aşağı in. O kadar. Ee, hücuma bak. Hücumda komple yok. Pasa bak. Bir tane kilit pası var. elli sekizde elli pası var. Ee, ben benim, ben, benim için maçta hissettirdiği ağırlık daha fazla. Burada sıfır otuz iki arası beklentisi var lan. Kime yaptı bu kadar bu? Bir tane kilit pasta nasıl sıfır otuz iki oldu? Hangi pozisyon bu ya? İyiymiş yani yine de. Ya tek pozisyondan sıfır otuz iki. Zaten Fenerbahçe'de sıfır seksen yedi mi sıfır doksan dört mi ne gol beklentisi vardı. Bir kapatalım. Genel istatistiklere bakalım. Ha bir on yediye güncellemişler. Yo. sıfır seksen yedi mi? Evet. Rakip ceza sahasında topla buluşması fena değil. İyi. Ee, iki isabetli şut. Birisi komple dediğim gibi oyun aksiyon dışı bir e, gol ve isabet. Diğer isabetli şut da kolpadan bir şuttu diye hatırlıyorum. Yani ne kadar kağıt üstü şey olsa da kaleyi çerçeveyi bulman lazım. Ee, ya Bilal neredeyse hiçbir şey yapmadan e, devreyi tamamladı. Tek yaptığı golü yemek. Bir, onun dışında şey yok. Hani çok zorlandı gibi bir durumda olduğunu düşünmüyorum. İki tane kaçan net pozisyon var. Biri En-Nesyri'nin kafa vuruşu. Diğeri hangisi acaba? Sizin biraz sorularınıza bakalım. Ee, değişik bir maç. Kayseri de tekrar bir toparlanabilir. Ya, e, Jakirovic ne konuşacak bilmiyorum. Mourinho ne hamle yapacak bilmiyorum. Ama e, enteresan yani. Bir, iki tarafa da gidebilir. İki tarafa derken Kayseri'nin kazanabileceği değil de oyun böyle de devam edebilir ya da Kayseri biraz daha toparlanıp iyice oyunu düşürebilir. Ya da son yirmi dakikadakinin sürekli artan e, bir baskısını görüp Fenerbahçe'nin belki üç bir falan da olabilir yani, belli olmaz. O tarz bir maça da dönebilir. Hakemi nasıl buldun? Birkaç tane faulü ıska geçti. Devam ettirdi. Onun dışında çok öyle net bir şey karar yok. Faul'e de o kadar da büyük büyük konuşmayı doğru bulmuyorum yani üç beş faul için. Ama şey var yani bir altmış kırk ev sahibi işi olur ya, olur. Ama ben dediğim gibi eğer maç gidişatı böyle olacaksa ben Fenerbahçe'nin daha avantajlı devam edeceğini düşünüyorum. Skriniar, Carlos ve Maximin'e sarısı verilmedi demiş Savaş Köse. Maximin'in net verilmedi, onu hatırlıyorum. Diğerlerini hatırlamıyorum açıkçası. Hani sarılık mı? O aklımda yok. Ama Maximin Gökhan Sazdağı'na topu kaptırıp geriden gelip direkt Gökhan Sazdağı'na müdahale etti. O nasıl faul bile vermedi, inanılmaz bir olay. Skriniar'ı hatırlamıyorum. Yazıyorsunuz da. Skriniar'ı hatırlamıyorum. Yusuf Ataman kaleci topu hiç orta sahaya atmıyor. Kaleci hep taca atıyor.
Ya bu biraz ayak kalitesiyle alakalı ama Bilal'den daha fazla beklerim. Bilal, Bilal'in ayak kalitesi o kadar düşük değil bence. Nazon her topu atak yerine Fener'in ayağına verdi. Nazon kullanamıyor topu bildiğini. Onu söyledik zaten. Kayseri topu uzaklaştırmıyor demiş. Ee, M K B Türk, Kayserispor tam kadrosa Fener'e haşat ederdi. Oyuncular anlaşamıyor. Birlikte oynama alışkanlıkları yok demiş. Bak bu da bir bu da doğru bir bakış açısı. Nazon da belki biraz ezber oyuncusudur yani arkasındaki oyunculara göre. Ben tanıdığını falan düşünmüyorum ama <laughs> Ramazan şey var ya, Can Bartu'nun efsane şey var ya. Yanına biri geliyor, aynı takımdaydık e, kaptanım falan diyor. Çok ciddiye almıyor. Gidince ya o sağ bek oynuyordu, ben işte çok muhabbetim yok, sağ bek oynuyordu diyor. Eskiden ee, uzak mesafeli futbol öyle oynanıyormuş yani. Sen oradasın, sen orada gibi. Onun gibi yani. Ramazan'ın falan çok tanıdığını düşünmüyorum. Nazon'un. Olabilir bak, bu etkisi olabilir. Ee, iyi yayınlar Uğur Bey demiş Omario. E, net kartlar verilmiyor demiş. Ayrıca yayıncı kuruluş Fener'e yaptığı faulü göstermiyor, tekrarlamıyor demiş. Ben Maxime'nin faulünü gördüm tekrarda ya. Bilal en az iki gol daha yiyecek demiş. Bakalım yani maç böyle giderse yer zaten. Maç böyle giderse yer. Abdullah Gül eleştirisi gördüm. Ne alaka ya? Ne alaka? Kayseri diye maçı. Hmm. Haftaya Antep'te cezalar çok demiş. Maçı izlemedim. Bilmiyorum kim. Bir tane kırmızı kart olduğunu gördüm sadece. Son dakikada. Kim kim atıldı? Antep'te. Bakmıştım, unuttum şimdi. Neyse onun maç sonu zaten bunları konuşuruz. Çok e, acelesi yok.
Ho- hoca atıldı. Bir de Kozlowski.
Kozlowski mi? Ulan Kozlowski en iyi oyuncusu Antep'in.
Okereke de cezalı.
Ulan tamam, zaten en iyi iki oyuncusu gitmiş. Enteresan. Penaltı verilir, kırmızı kart verilir. Banko demiş. Hmm. Maximen'den çıkan topu korner verdi. Net offside'daki Tadic'in pozisyonunu. Ya bir korner out, bunlar çok takılmamak lazım. Aşırı takılınacak bir durum olduğunu düşünmüyorum. F B oran bir on dört olarak güncellenmiş. Bedirhan Koç Kayserispor'a şeyde Fener'e oran vermiyordu maç başı. Neyse ki bizi dinleyenler, bizi dinleyenler kırk beş dakikada üç on iki oranla alacağını aldı diye düşünüyorum. Oynayan var mı ilk yarı sıfır?
Selçuk İnan'ın atılması. Ya hocanın atılması çok önemli gelmiyor bana. Hoca tribünden izler, görevini yapar. Şimdi sevgili dostlarım yavaştan maçın başlama moduna giriyoruz. Zaten on altı on yedi dakikadır yayındayız zannediyorum. Ee, Freddy çık, Fener hayatta şampiyon olamaz demiş İsmet Tekin. Vallahi en güvenilir adam. Ve altı numara gibi oynuyor yani. Bu on numaradan dönüşüm sürecinin bu geldiği nokta acayip. Bence şu an mis gibi altı numara oynuyor. Ya Fred olmasa gerçekten Fenerbahçe çok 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 daha fazla problem yaşar. Biraz da Gökhan'ın hakkını verelim mi demiş Murat Yılmaz. Gökhan maçın en iyilerinden biri zaten, onu bir değindik. E, maç sonu bu arada ben on bir buçuk falan dedim de sekiz maçlarına göre gibi söyledim size. E, maç dokuzda biter. Biz on buçuk on bir arası maç sonu yayınımıza gireriz. Yayınımızı yaparız. Gece on iki gibi de Kick'ten özetleri izleyerek devam edeceğiz. Özetler, özetleri değerlendireceğiz. Ee, diğer konuları değerlendireceğiz. Hepinizi bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Çok sağ olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.